Kayseri'den selamlar diliyorum öncelikle. Şimdi bu arabayı uzaktan drift yaptıracak. Kayseri'de kar yağması da buna vesile oldu. Gel kardeşim, arabanın içini çek. Kimse yok gene aracımızın içinde.
Kontak açık. Bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza, aşkım, bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza aşkım, bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Kayseri Orta Sanayi'de motorcuyum ben. 23 yaşındayım. Bu sistemi daha öncesinden biz bir araca uyarlamıştık. Dedim neden bu araca da olmasın? Yani uğraştık, emek verdik. Bir hafta süre içinde bunu uğraşmak için yaptık, uğraştık. Yani sonuçta bu şekilde başarıyı alabildik. İnşallah daha da başarı alacağıma inanıyorum, güveniyorum kendime. Aracın üstünde uzaktan aracı çalıştırabiliyoruz.
Kontak açık. Motoru çalıştırıyorum.
Kornasına basabiliyoruz. Selektör atabiliyoruz.
Selektör atıyorum.
Ekstradan duman kiti var abi.
Devre dışı. Devre dışı.
Bir de otomatik tek tuşla bagajı açabiliyoruz.
Bagajı açıyorum.
Bunun haricinde aracın içinde birkaç özellikleri var abi. Egzozdan alev falan atma. Onlar zaten devamlı yapmadığım için gösteriş amaçlı kullanıyorum ben onu. Trafikte falan olsun kesinlikle yapmıyorum. Böyle bir şey yapmak daha öncesinden sesli komut sistemiyle yapmıştık biz bunu bir araca. Dedim bu araç yaptıysak bu araca neden olmasın dedim. Bu yani uğraştık, emek verdik, aynı şey sonuçta aldık yani bu araçta da abi. Şu anda aracın üstündeki sistemler total 2 milyara kadar tuttu abi. Duman kiti, alev kiti. Bunlar ekstradan hep kendimiz birebir uğraştık yani, emek verdik. Telefondaki aracı bağlantısını Bluetooth üzerinden alıyor. Uzaklığı 40 metreye kadar alıyor.
Yalçın Abravcı, 38J0366 kontrol sistemine hoş geldin. Aşağıdaki butona basarak kontrol sistemine geçiş yapabilirsin. Kontak açık.
Kontak açma, kapatma.
Kontak kapalı.
Kontağı açık marşa basıyoruz.
Kontak açık. Çalıştırıyorum.
Marşta zamanlayıcı kesinlikle yok. Bastığın kadar basar, bırakınca bırakır marşı. Tek tuşla bagaj açıyoruz.
Bagajı aç.
Korna, selektör atıyoruz.
Selektör atıyorum. Duman kiti devrede.
Duman kiti.
Duman kiti devre dışı.
Kaput aydınlatması, cam kaput olacak bu araca.
Kaput aydınlatması devrede.
Şimdilik yok.
Kaput aydınlatması devrede benim.
Sahne benim modu. Far, sis, 4 saniyede otomatik duman basar. Ondan sonra keser. Kapatırken de
Biraz da çocuklar oynasın.
böyle bir ses yapmaya çalışabilirsin.
Aydınlatması devre ışıkları
Araç çalışırken yapılıyor. Yani Bluetooth üzerinden alev kitine bağlı değil bu.
<laughs> Gördün herkes öyle diyor.
Yani aracı çalıştırıyoruz. İnternet.